Pine bark. Çam kabuğu şurubu getirdim. Yok ya. Ha çam. Ha bu arada. Burada. Çam kozalağı, çam kabuğu. Ekstraksi. Dünyada en doğal antibiyotik. Kim diyor? Gökçek. Olmadı. Beni tanımayanlar inanmayabilir. O zaman PubMed'e bakıyoruz. Pine bark. Pine bark. Vay, yeni klinik araştırmalar yapılmış. 1451 klinik araştırması. Antiviral, antifungal. Yani bakteri, virüs ve mantarı yok edici. Kandidaya karşı etkili. Yeni yeni çalışmalar, güzel çalışmalar var. Ben zaman çok geçmesin. Kısaca değineyim. Çam kabuğu kapsülü sıvı ekstraktı. Mix, yani mix ekstrakt. Tabii burada sadece çam kabuğu ekstraktı değil. Burada ne var? Efendim, ekinezya ekstraktı. 40 kilit ekstraktı. Kekik ekstraktı. Çam kabuğu ekstraktı. Afrika sardunyası ekstraktı. Kara mürver ekstraktı. Adaçayı ekstraktı. Yani korona, SARS, MARS falan filan. Hiç sorun değil. Ne yapıyoruz? Küçük çocuklar için, 5 yaşındaki çocuklar için bir tatlı kaşığı, 10 yaşındaki çocuklar 2 tatlı kaşığı ve yetişkinler bir çorba kaşığı. Ne diyor? Antioksidan. Şimdi yemek yediniz, afiyet olsun, akşam yemeği yediniz. Sistem çalışıyor. Karaciğer, pankreas, bağırsak, mide hazmetmeye çalışıyor. Değiştiriyor, dönüştürüyor, metabolizma hepsini şeker olarak bir kısmını depoluyor, bir kısmını hücrelere gönderiyor. Hücrelerde mitokondri tarafından yakılıyor. Oksijenden yakılarak enerjiye dönüşüyor. Ama artık madde ortaya çıkıyor. Besinler yandığı, enerjiye dönüştüğü zaman asetik asit, laktik asit, formik asit ortaya çıkıyor. Oksijen de süper oksijen anyonuna dönüşüyor. Hidrojen perokside, hidrokside vesaire toksik madde ortaya çıkıyor. Zehir, serbest radikaller, asitler yandı, bitti, kül oldu değil. Bunu yaktığınızda ne çıkar? Kül ve gaz. Hücre içerisinde mitokondride yanan glikoz veya yağ neye dönüşür?
Yan maddeler ortaya çıkar. Artık maddeler ve serbest radikaller. Bunları antioksidanlar zararsız hale getirmesi gerekir. Getirmezse vücut çöker, hastalıklı hale gelir. İşte burada pine bark yani çam kabuğu ekstraktı, fenolik asitler, fenoller, flavonitler vesaire vesaire içerir. Dünyada en güçlü antioksidandır. Temizler. Kim diyor? Profesör Doktor Becker ve ekibi, Profesör Rodewald ve ekibi. Bunun bir ayrı özelliği çam kabuğunun vücudun salgılamış olduğu NOS, nitrik oksit sentezlemesini artırıyor. Nitrik oksit artarsa ne olur? Serbest radikalleri yok eder, damarları açar, plakları çözer, yağları eritir. Kim diyor? Profesör Becker ve ekibi. Efendim, daha birçok klinik araştırması var. Antioksidan, anti-aging özelliklere sahip olduğu belgelenmiştir. Vesaire vesaire vesaire. Serbest radikalleri yok edici. Dismore ve ekibi osteoartriti iyileştirdiğini, yani eklemleri güçlendirdiğini belgelemiştir. Profesör Doktor Aydın ve ekibi enflamasyon, enfeksiyonları önlediğini, mutasyona uğrayan hücreleri tamir ettiğini belgelemiştir. Bu kimmiş? Profesör Doktor Feng ve ekibi HIV virüsünü yok ettiğini. HIV, AIDS hastalığına sebep olan virüsü yok ediyor. Her türlü korona, SARS, MARS, grip falan filan bunlar çok basit. HIV virüsünü yok edebiliyor. Profesör Doktor Ezikuri ve ekibi ise siroza sebep olan hepatit C virüsünü yok ediyor diyor. Ve antiviral ilaçlardan daha etkili diyor. Antikanserojen etkiye sahiptir diyor. Kim? Yumurtalık kanserine önleyici diyor. Profesör Doktor kim bu? Buzart ve Lu. Bayanlardaki yumurtalık kanserine karşı. Lösemiye karşı etkilidir diyor. Kim diyor? Maimonia Belcaro. Göz kanserine etkilidir diyor. Göz kanseri, lösemi, yumurtalık kanseri vesaire. Diyabete karşı etkilidir diyor. Profesör Doktor Liu.
Diye uzun uzun anlatayım. Şimdi ben bunları hepsini tek tek anlatmaya kalksam zamanımız kalmıyor. Kalp damar için diyor. Profesör Doktor Y. Serbest radikalleri yok edici disülfit, redüktaz, süperoksit dismutaz, katalaz vesaire serbest radikalleri yok eden bu antioksidanları harekete geçirir. Glutatyon, peroksidaz vesaire. Muazzam bir çalışma. Kanın pıhtılaşmasını önlediğini belgelenmiştir. Trombosit PLT sayısını Profesör Aragi. Arterioskleroz, damarlara daralma, büzülme, sıkışma, sertleşmeyi önleyici, plakları çözücüdür diyor. Profesör Maimonia, Profesör Nishioka falan filan. Daha bir sürü klinik araştırması var. İşte bir pine bark, iki çam kozalağı ekstraktı. Bu çam kozalağı ekstraktı ve çam kabuğu ekstraktı içerir. Artı birçok üşütme, grip, nezleye karşı bağışıklık sistemi güçlendirir.